Ramazan günü diyelim ki sahura kalktım. Niye sahura kalktım? Dedim ki yarın inşallah oruç tutacağım, sahur yiyorum diye. Niyet ettim mi? İçimden bunu geçirmekle niyetim yerine gelmiş oldu mu? Geldi. Ekstra şunu dememe gerek var mı? Niyet ettim Allah rızası için farz olan Ramazan orucunun birinci gününün. Var mı böyle bir şeye niyetim var? Böyle bir şeye niyet yok, gerek yok. Tamam? Niyet sadece kalpten getirilir ve senin kalbinle bir şeye azmetmiş olman senin ona niyet getirmendir. Diyelim ki uyandın, baktın ki ihtilam olmuşsun. Dedin ki ben gusül alayım. Niyet ettim buna. Bitti. Artık sen niyetini getirmişsin. Bir daha ekstra niyet ettim Allah rızası için, üzerindeki cünüplüğü kaldırmak için falan. Bu şekil bir şey yapmana gerek yok. Peki niye? Biliyorsunuz belki şu anki elimizde bulunan çoğu ilmihal kitabında veya halkın arasında yaygın olan şeye göre nasıl niyet getiriyorlar? Zikretmiş olduğumuz gibi niyet getiriyorlar. Peki biz ne dedik? Dedik böyle bir niyet yok. Böyle bir niyet olmaz. Niyet kalpte geçirilen duygunun ismi niyettir.